Merhaba arkadaşlar, tanımayanlar için ben Coşkun Guluzade. Ee, uzun zamandır sürekli paylaşımlarını yaptığımız ve hakkında konuştuğumuz, piyasaya yeni giren bir marka hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Ee, Meduza Tobacco arkadaşlar. Ee, zaten kısa bir zaman süre içerisinde herkesin bilgisi olmuştur. Herkes sürekli görüyordur güncel e, Instagram postları ve hikayelerinde. Ve biz de bugün bu ürün hakkında konuşma kararı aldık arkadaşlar. Ee, ben de şu an on dokuz tane çeşidi var elimde. Ve bu ürünler hakkında biraz konuşmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Öncelikle e, marka hakkında biraz bilgi paylaşalım. E, ben de markaya çok hakim değildim. İnternetten araştırdım, baktım. E, ve İnternetten okuduklarım kadarıyla şu an bilgisayar önümde bakıyorum. Tütün üzerinde çalışan insanların yirmi yıllık bir deneyimi var diyor. Ve e, dünya nargile piyasasında, dünya nargile pazarında bir ilki oluşturmak istediklerini söylüyorlar. E, Amerika ve Avrupa'da en kaliteli tütün yapraklarını seçtik diyor ve e, kullanıcıların rahatlığı için profesyonel bir şekilde kutu tasarımı yaptık dediler. E, Kutu tasarımını bu arada ben de çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten e, çok kaliteli bir kutu tasarımı yapmışlar. E, Bunlar yüz gramlık paketler arkadaşlar. Böyle göstereyim. Ve bir de e, iki yüz elli gramlık böyle demir kutusu var arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım oradan görebiliyorsunuz rahat. Şimdi arkadaşlar bu e, ürünlerin bana gelen on dokuz tane çeşidi, ben e, çekim yapmadan önce tek tek hepsini açıp kokusuna bakmıştım. E, bazılarını deneme fırsatım da oldu. E, ve bu aromalarla ilgili biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Aromaları çünkü gerçekten dikkat çekici aromalar arkadaşlar. Daha önce hiçbir markada e, denk gelmediğiniz bir aromalar. Mesela arkadaşlar krem soda. Bunu bu arada dün içtim. Baya başarılı. Ee, yani adı üstünde krem soda yani. Bu kadar. Ondan sonra Loca Loca diye bir aroması var arkadaşlar. Ben notlarımı almıştım. Ee, şimdi onları biraz bakayım arkadaşlar. Loca Loca'nın içerisinde guava ve guarana aromaları var. Ee, ondan sonra bakalım. Avo diye bir aroması var arkadaşlar. Kutu tasarımları gerçekten çok iyi. Avo'nun içerisinde ne varmış? Üzüm sakız varmış arkadaşlar Avo'nun içerisinde. Ee, Popkek aroması arkadaşlar. Popkek aromasını E, ne bileyim, çoğu insan kötülüyor. E, son zamanlarda Instagram'da bakınıyorum işte yorumlara, daha önce içenlere Popcake'i kimse sevmiyor. Ama Popcake aromasını e, Sweden Chocolate diye aroması var arkadaşlar Meduza'nın. Ben bu ikisiyle kombin yaptım ve gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum. Beğendim yani. Ama sade içmedim yani. O yorumlardan sonra riske girmek istemedim. Ondan sonra arkadaşlar Berliner diye bir aroması varmış. E, bu bir tatlıymış arkadaşlar. Berliner tatlısı. E, tam ben de bilmiyorum nasıl bir tatlı. Daha önce yemedim. Ama e, yazıldığına göre ve söylentilere göre Berliner tatlısının aynısı arkadaşlar. Tatlı bir aroma. E, ben çok sevdim yani. Güzel yani. Son zamanlarda içmediğim kadar tatlı aroma içtim arkadaşlar bu arada. Ondan sonra Sweden Chocolate arkadaşlar. Az önce söylediğim aroma, Popcake ile mix yaptığım aroma. E, bu aroma e, ciddi anlamda yani çikolatayı hissettirir sizlere arkadaşlar. Hafif bir, yani genel olarak tütün çok ağır bir tütün değil arkadaşlar. Hafif tütün, e, blond e, ve çikolata aroması çok başarılıydı arkadaşlar. Tatlı aromaları daha fazla. Evet, gelelim Bucket Peach arkadaşlar. Pişmiş şeftali namı değer. Herkesin bildiği közde şeftali, pişmiş şeftali dediği aroma. Ee, ciddi anlamda başarılı bir çalışma yapmışlar arkadaşlar. Özellikle pişmiş şeftalide premium kalitesinde güzel bir çalışma yapmışlar. Ondan sonra Strawberry Jam arkadaşlar. Strawberry Jam yani çilek reçeli, pişmiş çilek de diyebiliriz buna. Size bir şey söyleyeyim mi yani muazzam bir aroma. Genel olarak tütünün özelliği nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Kokusunda aldığınız aroma neyse içtiğiniz zaman da aynı aromayı hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Strawberry Jam çok başarılı gerçekten. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Mamacita diye bir tane aroma. Ee, bunun içerisinde de çilek ve üzüm varmış. Daha denemedim bunu. Deneriz ama bununla birlikte. Ondan sonra arkadaşlar Peach Jam. Şeftali reçeli. Şeftali reçeli. Bunu bir pişmiş şeftali ile kombin yapıp deneyeceğim arkadaşlar. Şeftali reçelini merak ediyorum bu arada. Bu arada arkadaşlar bizim elimizde e, olanlardan başka da e, yani böyle reçel tarzı aromaları varmış. Firmanın zaten işte çıkardığı böyle farklı aromalar e, işte biraz söz konusu oldu. Nasıl oluyor, nasıl nasıl aromalar bundan merak duyuruyor insanlarda. Gerçekten başarılı yani. Ben yani bir tütün, ben yani bir markanın bu kadar farklı bir tat çıkardığını ilk kez görüyorum bir arada. Daha önce değişik aromalar denemiştik ama bunlar yani içebildiğimiz aromalar içerisinde en güzelleri diyebilirim. Zaten sektör günü günden gelişiyor arkadaşlar. Herkes yeni aromalar, her marka farklı tatlar çıkarıyor. Artık eskisi gibi değil yani. İstediğiniz aromayı her yerde bulabiliyorsunuz. Ve e, her aromayı da kendiniz evde alıp deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Alternatif çok fazla.
Arkadaşlar Baked Blueberry, pişmiş yaban mersini. Bu aromayı ilk kez gördüm ben arkadaşlar. Genel olarak pişmiş ananas daha önce içmiştim. Pişmiş karpuz içmiştim ama pişmiş yaban mersini ilk kez içtim. Ama pişmiş yaban mersini arkadaşlar ilk kez içtim bu markada ve gerçekten bu da benden tam not alan aromalardan bir tanesi arkadaşlar. Arabian Cappuccino arkadaşlar. E, bildiğimiz cappuccino. Sadece ismini niye Arabian Cappuccino yazmışlar bilmiyorum. Belki de içinde e, süt vardır, ne bileyim. Ama çok böyle sert bir cappuccino değil arkadaşlar. Aroması güzel ama yani o Nakla'nın size verdiği sertliği vermez yani. Onun bilgisini vereyim buradan sizlere arkadaşlar. Evet, gelelim bomba aromalardan bir tanesine. Yok satan aromalardan bir tanesine arkadaşlar. Macarons Lemon. Limonlu makaron arkadaşlar. Ya yani gerçekten makaron yiyormuşsunuz gibi bir his yani. Aynı tat yani. Efsane bir tat, aynı tat. E, hatta ilk merak edip e, denediğim aromalardan bir tanesi. Ondan sonra Pink Grapefruit arkadaşlar. Bildiğiniz gibi grapefruit. Yani bakayım başka bir şey var mı bunun? Başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece grapefruitmuş. Pink Grapefruit yani. Ama bunun çok övgüsünü aldım arkadaşlar. Deneyen birçok dostlarımdan. E, genel olarak e, Meduza markasının turunçgilli aromaları, böyle citrus tarzı aromaları çok başarılı buluyorlarmış. Daha denemedim. İnşallah bunu da deneriz. Evet, Bergahon. Ee, arkadaşlar bu aromayı ben sevmedim. Böyle bitki çayı, kış çayı tarzında bir şey böyle. İçerisinde bal var, işte ne bileyim papatya var falan. Benlik bir aroma değil. Ee, büyük ihtimalle Türkiye'de tutmaz yani. Belki de başka bir ülkede insanların damak zevkine uyar ama Türkiye'de Türk insanlarının yani içtiğimiz, alışmış olduğumuz tatlara uygun bir tat olmadığını düşünüyorum. Ee, ama yani kokladığın zaman bildiğin kış çayı yani. Hasta olduğun zaman al iç. Boğazım kurudu bu arada arkadaşlar, müsaadenizle. Evet. Konfetti arkadaşlar. Evet, yine gelelim Meduza Tobacco'nun ee, en böyle şey tutulan aromalardan bir tanesi konfetti. Bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, ananaslı böyle konfetti tarzı, ananaslı şeker gibi bir şey yani. Ee, bu da bayağı ses getiren bir aroma arkadaşlar. Bunu da e, burada herkesin içinde sizlerle birlikte bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, Siesta diye bir aroma arkadaşlar. Üzerinde bir bayrak var. Nerenin bayrağı olduğunu ben de bilmiyorum. Arnavut bayrağına benzemiyor. Siesta arkadaşlar. Siesta karpuz jasmin aroması. Ee, Daha önce jasmin aromasıyla birçok karışım içtim arkadaşlar. Kendim de yaptım birçok karışım. Eski El Fakir'in jasmin aroması vardı. Çoğu insan belki de bilmez. Ama karpuzla jasmini e, böyle güzel kokuyor. Merak ediyorum arkadaşlar. Deneyeceğim. Kokladığın zaman bu arada o e, eski El Fakir karpuzun kokusu geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Zumbaya aroması. Zumbaya aroması da ne varmış içerisinde, notlarıma bakıyorum. Greyfurt marakuja tatlı sakız varmış Zumbaya'nın içerisinde. Bu da ilginç bir aroma. Yani turunçgillerle güzel bir kombin olur diye düşünüyorum. Zaten kokladığın zaman Greyfurt'un kokusu yine geliyor bunda da arkadaşlar. Citrus Boom son elimizdeki aroma iki yüz elli gramlık kutuda geldi arkadaşlar. Bu şekilde az önce açtım gösterdim zaten size. Ee, bunun içerisinde de citrus meyvelerin karışımı var arkadaşlar. İşte greyfurt, lime, limon falan. Bunda ekstradan muz da varmış galiba bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Ee, bu da böyle bir aroma işte. Bunu da inşallah yavaş yavaş deneriz. Sizlerle birlikte paylaşırız. Şimdi arkadaşlar alalım meduzalarımızı buraya bir köşeye. Müsaadenizle. Meduzalarımızı aldık buraya. Evet arkadaşlar, ee, aldık köşeye tütünlerimizi. Konfetti aromasıyla başlayalım arkadaşlar. Ben size paketlenmeyi göstereceğim hemen. Dediğim gibi sizde tütünleri tanıtmadan önce daha önce bir hepsinin e, açıp kokusuna bakmışlığım var. Birkaç tane aromayı da deneme fırsatım oldu. Arkadaşlar e, bu şekilde bir paketlenmesi var. Baya güzel, hoş, profesyonel bir paketleme yapmışlar arkadaşlar. Tütünün bir güzelce bir karışsın diye çıtış yapalım. Yakın çekim yapamayacağım bunu size ama başka bir videoda e, dolum videosu paylaşırım sizlerle inşallah arkadaşlar. Ben biraz tütün yapraklarını sizlere tanıtmak açısından buraya biraz dökeyim. Arkadaşlar ince kıyım bir tütün yapısına sahip virjin yaprak. E, çok böyle damarlı bir tütün değil arkadaşlar. İçerisinde de öyle bildiğiniz böyle büyük dallar yok tütünün içerisinde. E, tütün için söylediğim özelliklerden bir tanesi kokusu neyse arkadaşlar aroması da aynı şekilde size yansıtıyor. Bu bence bir markanın sahip olabileceği en büyük lükslerden bir tanesi. Bence bu özellik bir markanın sahip olabileceği en büyük lükslerden bir tanesi arkadaşlar. E, çünkü çoğu marka denedik son zamanlarda. Hatta denedim, bunu en iyi siz biliyorsunuz. E, karantina sürecinde denemediğim aroma kalmadı neredeyse. E, hatta ağzımın tadını bozan aromalar bile oldu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim size.
Yani çoğu markada, şimdi isim açıklamayacağım arkadaşlar. Kokusuna bakıyorsun, paketi açıyorsun, on numara kokusu var. Gel gör ki nargile içtiğin zaman yani tüm o isteğini, şevkini kırıyor yani. Yani o kokusunda aldığın lezzeti, kokusunda aldığın böyle heyecanı sana yansıtmıyor nargile iç, içtiğin zaman. Alakasız bir tatlar diyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar setup'ımız e, alfa burada görüyorsunuz. Ben böyle tatlı aromaları bu Bordo Alfa'mda içiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, şimdi diyenler vardır. E, abi işte alfa tat tutmuyor mu? Tutuyor mu, tutmuyor mu diye. Arkadaşlar çelik takım tat tutmaz. Ama ben genel olarak tatlı aromaları e, alfamda içiyorum. Bordo alfamda içiyorum. Dolumu yapayım arkadaşlar. E, ondan sonra direkt nargile içimiyle başlarız. Evet arkadaşlar, dolumu yaptık. E, dolumla ilgili birkaç tane ufak bir tüyo paylaşmak istiyorum sizlerle. E, bu tabii benim şahsi kişisel düşüncem arkadaşlar. Ben overpack yapmıyorum, kullanmıyorum, sevmiyorum. E, bazıları için aşırı iyi bir performans sağlayabilir ama ben aynı performansı bu şekilde de e, sağladığını düşünüyorum. Flow pack dediğimiz arkadaşlar, yani e, airflow deliğini geçmeyecek şekilde packing yapıyorum arkadaşlar. H M D'yi temas ettirmiyorum tütüne. E, bence bu şekilde daha kaliteli bir içim sağlayabilirsiniz. En azından denemekte fayda var. Bir kez deneyip bakabilirsiniz arkadaşlar. Lülemiz R V Balls. Ben bu arada konuşma esnasında kömürleri atmıştım arkadaşlar. Kömürlerimizi alıp e, nargileye kaldığımız yerden, sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, közlerimizi koyduk arkadaşlar. üç dört dakika bekledik demlenmesi için. Şimdi ilk dumanı birlikte alalım sizlerle. Bu arada Sipsim İnkah Desing e, Azat kardeşimizin yapmış olduğu bir ürün. Çok şık ve başarılı bir ürün. Başarılı bayağı. Arkadaşlar videonun başlarında size söylemiştim. Yani bu bugüne kadar daha Meduza'da denediğim hiçbir aroma, kokusundaki aroma beni tatta yanıltmadı yani. Kokusunda ne aldıysam tatta da aynı aromayı aldım arkadaşlar. Ee, bugün konfetti aromasını deniyoruz arkadaşlar. Ananaslı şeker, yani lollipop diyelim, şeker diyelim. Ee, hafif tatlı bir aroma. Çok böyle e, vanilya tarzında, böyle bir kek, bisküvi tarzında bir tatlılık değil arkadaşlar. Şeker tatlılığında bir aroma. E, fresh tatlarla güzel kombin olur. Tek baş, ama tek başına içmek isteyenler için de güzel bir e, alternatif diyebilirim.
Yani Meduza'nın aromaları çok farklı arkadaşlar. Yani bugüne kadar bizim görmediğimiz birçok aroması var. Yani ne bileyim denemediğimiz. Şimdi şeylerine bakıyorum arkadaşlar. E, tatlı bölümüne bakıyorum internet sitesinde. Tarçın yaban mersini, tarçın nane, ondan sonra e, turunçgilli lollipopu var arkadaşlar. Vanilya dut aroması var. İşte marmelat aroması var. Ondan sonra Belçika çikolatası var. Ee, İsveç çikolatası var. Sakızlı böyle jelibon, jelibon aroması var. Ne bileyim arkadaşlar, böyle tatlı aromalarda birçok seçeneği var. Ee, şu an yüz yirmi bir çeşidi var arkadaşlar, yanlış bilmiyorum. yüz yirmi bir tane çeşitte e, piyasaya giren bir marka. E, Türkiye'de yirmi yirmi bir çeşidi var şu an güncel bir şekilde. E, bandrollü bir ürün değil arkadaşlar. Yurt dışı için üretilen bir marka. Antalya'da üretiliyor. Fabrikası Antalya'da. Niye Türkiye'de yirmi yirmi bir çeşidi var deseniz, e, çünkü arkadaşlar insanların tek başına alıp kullanabileceği marka e, aromalara e, önem vermişler. Yani tek başına bir aromayı içebilir misin? İçebilirsin arkadaşlar. Şu an Türkiye'deki olan aromalar tek başına alıp kullanabileceğin bir aromalar arkadaşlar. Ee, en azından benim denediklerimin hepsini tek içebilirler. Bazıları benim damak zevkime uygun, bazıları damak zevkime uygun değil. Bu tabii göreceli bir kavram. Ee, önemli olan tütün yapısı, aroma kalitesi, içim süresi. Bundan önce denediğim aromalarda mesela bir buçuk saat içim sağladığım aromalar oldu. Ee, yani beni yormadı açıkçası. E, aromada tabii bir buçuk saatin sonunda hafiften bir tat kaybı oldu ama yani o da olması normaldir arkadaşlar. Olmaması sıkıntı zaten. Ürün arkadaşlar dediğim gibi başarılı bir aroma. İnşallah kalitesini hiçbir zaman bozmaz. Ee, Türkiye'ye yasal bir şekilde, bandrollü bir şekilde gelir mi onu bilmiyorum. Ee, ama Türkiye piyasasına bu tarz ürünlerin gelmesi e, lazım arkadaşlar. Çünkü nargile sektörümüz günü günden gelişiyor. Ee, yeni markalar çıkıyor, yeni takımlar, yeni işte nargile aksesuarları, e, yeni tütün markaları bile çıkıyor arkadaşlar bandrollü bir şekilde ve eski bildiğimiz bandrollü markalardan e, gün geçtikçe kendini geliştirenler, bir tık daha üstüne koyanlar var. Ee, İnşallah Meduza'da e, önümüzdeki aylar mı diyeyim, günler mi diyeyim içerisinde e, yasal bir şekilde Türkiye'de bandrollü bir satış yapar arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, kaliteli bir ürün e, ve Türkiye piyasasına gerekli olduğunu düşünüyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. E, Video izledikten sonra e, ürünler hakkında yorumlarınızı videoya eklemeyi unutmayın. E, ben içim süresini yorum kısmında sizlerle paylaştım arkadaşlar. E, dediğim gibi bundan önce içtiğim, denediğim aromalarda bir, bir buçuk saat arası e, yormayacak şekilde rahat bir içim sağladım. E, bunun da içim süresini, konfetti aromasının içim süresini e, sizlerle paylaşırım yorum kısımlarında. Kendinize iyi bakın. E, videoyu beğenip e, yorum kısımlarında video ile ilgili ve marka ile ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. En kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere.